Sağlık Bakanlığı'nca hava ambulansı hizmeti kapsamında Kayseri'ye konuşlandırılan helikopterle yılın ilk 8 ayında Yozgat'ın da içinde bulunduğu 6 şehirden 126 hastanın sağlık kuruluşuna nakli sağlandı.
Bazen coğrafi şartlar nedeniyle veya vakanın durumuna göre o vakalara daha hızlı bir şekilde ulaşmanız icap edebilir. Dolayısıyla bu konuda da bakanlığımızın çalışmaları neticesinde 2008 yılında Türkiye'nin 7 bölgesinde ambulans helikopterler konuşlandırıldı. 2009 yılı itibariyle de Kayseri ilinde ambulans helikopter hizmet vermeye başladı. Şu an Türkiye'de 7 bölgede 14 tane ambulans helikopter hizmet vermekte. İlimizin de bulunduğu bölge itibariyle Kayseri'nin dışında biz bu ambulans helikopterimizle Nevşehir, Kırşehir ve Yozgat'ın tamamı, Adana ve Niğde illerinin de şehrimize yakın olan bölgelerine hizmet vermekteyiz.